Sevdiğim bir tane, yani çok güzel bir tane oyun oynuyoruz. Eskiden oynamıştım. Yani dedemin telefonunda falan oynuyordum. Şimdi arkadaşlar oynayacağız. Bir dahakine hangisinin gelmesini istiyorsanız söyleyin. Getiririm. Hangisini? Zaten istediğiniz şeyi getirebilirim. Ana oyun zaten başlıyor. Bu eski sürümler sanırım. Hayır, biliyorum. Evet. Arkadaşlar önce hangisi olalım? Yani yarın da söyleyin. Aslında biyolojik silah çok güzel ya. Neyse. Bakteri. İlk önce bakteriden başlayacağız. Sonra biyolojik silaha. Hatta özele bir bakalım. Arkadaşlar bunlar da var. Sınıflandırılmamış erken analiz aşırı yenileyici yetenekler sunuyor. Nekrovirüsü, maymun gribi. Aa, resmi film içeriği var. Maymunlar Cehennemi Şafak Vakti resmi film içeriğiymiş. Shadow Play'i. İngilizce. Ya işte şey sentient ve mutagenic bilmiyorum. Patogen yani patojen gibi bir şeydi. Triggers are powerful, yani güçlü, çok güçlü bir şey olur ve kanla beslenir. Norax solucan beyin içinde sığınan manipülatif organizmadır. Standarta da şimdi biz başlayalım bakteriye. Bir dahakine istediğiniz. Zor da beton sığınaklarda yaşayan stratejik dahiler için. Saplantılı el yıkama, doktorlar asla gitmez, hasta insanlar hapse kilitlenir. Normal. Halkın %67.3'ü ellerini yıkıyor. Doktorlar haftada 3 gün çalışır. Hasta insanlar göz ardı edilir. Yeni oyuncular için hızlı bir oyun. Hiç kimse ellerini yıkamıyor. Araştırmacı doktorlar çalışmıyor. Hasta insanlar kucaklanır derken. Ha. Neyse, kolaydan başlayalım. Salgına da ya da yok, olmasın olmasın. Biz o kadar kötü bir kanal değiliz ya arkadaş. Biz o kadar kötü bir kanal değiliz. Bir şey düşündüm de. Ne ne ne. Salladım. Red yok ya. Ne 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 ne. Bu şöyle oluyor. Türkçesini yazacağım. Ne lan dur. Heh. Türkçesini yazıyorum da şimdi.
Sana vurursun ya. Virüs. Şöyle yazacağız değil mi illa ki? Virüs ne ya? U, Ü, son Ü ekletiyor bak, sadece kıyamet virüsü. Bu ne? Alırız aslında lan. Ersin arkadaşlar. <laughs> Ya. Hepsi aynı değil miydi lan bunlar? Hepsi aynı değil miydi bunların? O zaman şuna şunu koyacağım. Gene ben bu gene ekleyeceğim. Ama gene değil. Yok. He, tedavi kolaylaştırmasın bakalım. Bu ne? Temel biraz. Ama tedavi kolaylaştırılmasın. Aha tamam. Ekledim. Anında. Şu ne kara bonusu? Ya kara kapalı sınır. Bak bu daha mantıklı. Bak bu aslında bayağı iyi. Bu. Çevresel genler. Bu ne şimdi? Kurakçıl yarım. Kurak iklimlerde salgın bonusu. Kentsel bölge arasında birazcık daha mantıklı. Nemli iklimlerde salgın. Yok. Bu daha mantıklı aslında. Hepsi olsun ama küçük olsun. Evrim genleri. Düşürme yapıldığı zaman bonusu yok. Yetenek maliyetleri artmaz ama tedavinin bulunması yok. Düşürme maliyetleri artmaz. Zaten buna düşürme maliyeti yoktu. Yayılma maliyetleri artmaz ama tedavi yok. Belirti maliyetleri artmaz. %100'ünü keşfetmiş. Yani arkadaşlar ne yaptım anlattınız.
Neye başlayacağım? Bir saniye, bir saniye. Birazcık haberlere bakacağım. Sen ben olmadan haberler. Şöyle bir Amerika'ya gelelim oğlum. Amerika'dan başladım. Bak kendi kendine patladı. Ben basacaktım. Yani basmam aslında. Kıyamet virüsü. Hastalık dünya. En sonraki evet 10 yıl. Biliyorum. Turuncular zaten patlatılıyor. Benim için. Sakın. İlk önce şöyle bir kemirgen zaten size. Oy bak bu mantıklı bak. Hı hı. Yok. Ya yok yani gerçek hayat işte. Bak kendi kendine patladı. Ben bunu okuyorum. Neyse. Amerika'dan başladık şimdi. Her zamanki gibi iş. Ya ayım nere? İlaç direnci. İlaç direnci yeteneği. İlaç direnci. Ya 9 tane var daha. Neyse hadi. Aha 2 tane tamamdır. Bir de arkadaşlar donuyor bakarsınız. Buraya geldiğimde. Ne?
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
Büyük terörist komplo engellendi. Devasa dosya paylaşım sitesi yasaklandı. Eski araba tekerlekleri tatlılar için vazgeçilmez bir madde. Mantıklı. Olamaz. Ay Herbert. Aga. Neyse neyse. Kanka başlasaydı iyiydi de ondan sonra. Biliyorum biliyorum. Zaten bak ben burada görüyorum. Tamam. Ama hiçbir tane. Bakın buradan zaten görünüyor. Bak kendi kendine patlıyor ya. O çok hoşuma gitti. Keşke şuradan bir tane uçak gelse. Kırmızı Amerika'dan yola çıksa bir anda Tokyo'ya inse. Üf. Ama hani virüslü uçak. Hastalıkların artışına bir bakın.
Hala iyi. Amerika kötü. Ölüyor. Ölüyorum, ölüyor. Arkadaşlar şu araylara bir bakacağım ben. Kistler. Bir bakayım. Bir bakayım. Kistler nasıl? Nasıl bulaşma ihtimalini arttırıyor. Ama az arttırıyorsun. Düşür. Evet, düşürüyorum. Artı 2 veriyor. Organlarda hipoksi. Ben şu anda bulaşma seviyesine bakıyorum aslında. En fazla hangisinde bulaşma? Yok gözlüyor. Şurada öksürüğü basıyorum. Oy bak bu hapşırma daha fazla. 6 basarım. Ama bak ölümcüllüğü arttırıyor bunlar. Hop. Ölümcülük artmasın. Ölümcüllüğü artıyor. Durun şunları akciğer ödeme. Zaten arttırıyor yani biraz. İsilik. Korktum bir an. Korktum. Korktum. Ne oldu Teğmen? Yanlışlıkla şuna basayım derken ona bastım, kapattım sandım. Korktum. Ay, kapattım yine açacağım sandım ya. Ödüm bir yerime kaçtı demin. Aha bak bak gemi gitti. Meksika'ya. Tamam zaten ben patlatmıyorum ki. Kendi kendine patlıyor. Bak kendi kendine patlıyor. Bak bak bak. Dur ne yazıyor acaba? Bak patladı bir. Falkland Adaları. Nasıl ön öne. Görünmez ata binmek kellik yapar. Avustralya ve Japonya. Ne? Bilimin iddiası dünya bir gezegen değil. Aynen kanka. Biz de hayvanız zaten. <laughs> İlaçlar geciktiren ilaç bu yüzyıl bekleniyor. <laughs> Bu Peru. Ne alaka şimdi? İlk toplu tavuk geçiş.
Veremden daha yavaş. Olamaz mı? Bak, ABD'yi ele geçireceğiz. Bak nasıl?
Everyone is now
HIV'den de daha bulaşıcı. Türkiye'de yok değil mi? Tamam, Türkiye'de yok. Bu sırada tek etkilenmeyen yer 100 yıl boyunca Türkiye.